Enes.
Efendim anne.
Anneciğim sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Şimdi markete gitmemiz gerekiyor. Hemen üstünü giyin, bana yardım etmen lazım.
Ama ben bilgisayar oynuyordum.
Ama bana yardım etmen lazım. Koş üstünü giyin, bekliyorum hadi.
Neyse tamam, bekle dur.
Hadi hadi hadi.
Tamam şimdi kapatayım. Koyayım yerine.
Hazırlan.
İçeride mi kıyafetlerim?
Evet, içeriden al kıyafetlerini gel.
Tamam.
Koş.
Hemen giyineyim kıyafetlerimi. Markete gidecekmişiz. Şunları şöyle koyayım. Ceketimi giyeyim ilk başta. Tamam.
Giyindin mi anneciğim? Hazır mısın?
Evet. Evet giyindim.
<gasps> Bu ne hal?
Ya bu benim üstüme çok büyük geldi. Baksana şuna.
Anneciğim.
Ya pantolonum düşüyor sürekli.
Gidip babanın pantolonunu, babanın gömleğini mi giydin gerçi?
Babamın pantolonunu ve gömleğini mi giymişim?
Evet.
Ben de diyorum bu pantolon bana niye olmuyor? Düşüyor sürekli üstümden.
Ya sen ne yaptın? Bakayım belin de bol gelmiş, pantolonun düşüyor, gömleğin kocaman.
Evet.
Kollarını görmüyor musun ne kadar uzun? Bu senin gömleğin mi ya?
Evet çok. Ya evet bilmiyorum.
Git koş, bunları değiştir, kendi gömleğini pantolonunu al gel, koş.
Evet. Daha demin yanlış kıyafetleri giymişim ya. Hemen doğrularını giymem lazım. Şimdi ilk başta şu üstündekini giyeyim. Umarım bunlar benim kıyafetlerimdir ya. Bilmiyorum artık benim kıyafetlerimi. Tamam bu oldu. Şimdi bunu da giyeyim. Bunu böyle. Bunu da böyle. Çekeyim böyle. Tamamdır. Evet çok güzel oldu bence. Ama belim durmadan düşüyor. Yoksa bu da babamın kıyafeti. Değildir ya. Neyse ben bekleyeyim annemin gelmesini.
Anneciğim hazır mısın?
Oo evet hazırım anne bak.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Enes yine yanlış giyinmişsin.
Ya yine mi? Olamaz.
Evet. Ya bu da babanın kıyafeti.
Ya ama benimkine de çok benziyor bu.
Ya sen ne istiyorsun babanın kıyafetlerinden?
Ama çok benziyor benimkine bak.
Baksana sana olmuş mu, kocaman belinde düşüyor.
Ya evet benim de düşüyor.
Çok acayip olmuş. Ama kendi kıyafetlerini bulmalısın anneciğim, git onları.
Ama bulamıyorum ki. Hepsi babamınkine benziyor.
Ben sana vereyim o zaman.
İyi tamam sen ver bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bir türlü bulamıyorum.
Senin kıyafetlerin içeride mi?
İçeride olmalı.
Burada.
Aa yanlış kıyafetler oluyormuşum.
Daha geçen gün düzenlemedik mi biz onları? Oradan al yeni kıyafet kendine.
Evet.
Hazır mısın anneciğim?
Evet. Evet kıyafetlerimi giydim. Bu sefer düzgün giydim.
Oley, çok güzel oldu.
Evet süper.
Yaşasın. Bu sefer tam sana göre kıyafetlerini giymişsin.
Bu sefer tam oldu. Evet belim de düşmüyor.
Evet, bak kendi kıyafetlerini bulmuşsun sonunda.
<laughs> Baba. Evet şu dolaptan çıktı.
Evet tamam. Hadi koş şimdi artık gidebiliriz.
Evet hadi gidelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Biz markete gidiyoruz.
Güle güle biz markete gidiyoruz.
Bay bay.
Bay bay.